I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Oh. I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're L A. Come together, feel the shock waves. Uh.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün silah tanıtım bölümümüzde e, uygulamalı olarak hedefe ateş edeceğiz. M K on iki Vursan, yani şimdiki adıyla Stoeger av tüfeğim, Hatsan havalı tüfeğim, Walther P doksan dokuz A S tabancam. Atış testlerini yapacağız. Ateş güçlerini göreceğiz. Birbirleri arasındaki e, farkları, tabii ki çok farklı silahlar. Yani tabancayla av tüfeği kıyaslanır mı? Biz kıyaslayacağız arkadaşlar bu bölümde. E, aynı hedefe gerek havalı tüfeğiyle atacağız, gerek av tüfeğiyle atacağız. Etkilerini göreceğiz sizlerle birlikte. Hedefi tam kırk beş metreye ateş edeceğim yerden kırk beş metreye diktim. kırk beş metre arkadaşlar Bir e, av tüfeği için etkili menzilin sonudur. Yani otuz otuz beş metredir normalde e, normal standart vurulacak av. Tabii kırk beş elli metreden de altmış metreden de vurulabilir. Ama denk gelmesi lazım. İşte öldürücü olmaz, yaralayıcı olur. Ben kırk beş metreye diktim o yüzden. Av tüfeğimin etkili menzilinin sonuna göre. Buradan e, grupmanlara bakacağız. Her çeşit denemeyi burada yapabildiğimiz kadar poligonumuzu hazırladık. Arkamız deniz gördüğünüz gibi. Arka tarafta da kimse yok. Buradan tabanca mermisi, domuz mermisi hepsini atacağız. Misket, saçma, havalı tüfek saçması hepsiyle ilgili. Burası benim arkadaşlar av saham. Karasu Devlet Avlağı burası. Genelde buraya geliyorum kış aylarında ava. Gördüğünüz gibi drone görüntülerinden de e, çok geniş bir avlak. İçeride göletler var, longozlar var, şeyler var. Burası serbest bölge. Bıldırcın bitti. Buralarda bıldırcın avı yapmıştık daha önceki bölümlerde. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen e, silahlarımızın testine geçelim. Bu arada ben size hedeflerimi de göstermek istiyorum. Böyle gelin. Hedef tahtalarını kendim yaptım. Hiçbir yerden e, satın almadım. Yani daha doğrusu tabii ki para verdiğimiz şeyler var ama işte saçları kestirdik vesaire. Onun dışında yani kendi el emeğimle yaptım. Bahçedeki kütüklerden vesaireden. Şimdi asıl birinci hedef tahtamız şu şekilde beşe on palası yere çaktım. Üstüne de bildiğiniz dolapların arka duralitlerini koydum. Siz de yapabilirsiniz böyle. İki tane A dört kağıdını yan yana koyup ortasına da kırmızı mukavadan daha önceden kesip hazırladığım e, şu şeyi, hedefi raptiyeledim. Birinci hedefim bu. Şimdi bununla <clears throat> Sterling'in tek kurşununu atacağım arkadaşlar. Yivli setli, kendinden yivli setli bir kurşun. Önce bunu atacağım. Fakat benim favorim bunlar takla atarak gidiyor arkadaşlar hedefe. Daha önce başka bir arkadaşın çekim programında görmüştüm. Bu şekilde hedefe giderken takla atıyor bu kurşunlar. Ve güzel gitmiyor. Hoşuma gitmedi. Onun için Zuber'in eski tip gördüğünüz gibi küre şeklinde olan kurşunları. Bunu attığımız zaman bunun takla atmasına imkan yok. Tüfeğin içinde yivset olmadığı için arkadaşlar takla atıyor ne kadar kendisinde şey de olsa. İkisiyle de atış yapacağız. Şöyle yan yana koyayım. Ve şu Pellegri'nin Avrupa kurşunları. Bunlar avcı, av bayisi arkadaş bunu mutlaka yanında domuz avına gideceksen dedi. Özel fişek olarak bulundur.
Bu fişek özel bir fişek dedi. Bakın. Bunu da bununla da atış yapacağız. Nasıl bir özelliği varmış göreceğiz. Evet arkadaşlar, lazeri şöyle e, göstereyim size. Evet. Hedefte sıfırlamasını yaptık. Sadece kırk beş metre olduğu için arpacığı biraz yükselttim arkadaşlar. Hedefin üstüne atıyordu. Hedefin üstüne attığım için şurada arpacık ayarı var. Arpacığı biraz yükselttim. Tam hedefin ortasına geldi. Eğer lazer doğru gösteriyorsa bu atışta hedefi vurması lazım. Şu içinden de lazerimizi çıkaralım. Evet, önce tek tek atış yapacağız bütün silahlarla. Silahımıza içine koyduk. Namluya verdik mi atışa hazır. Aynı fişekle atayım bunu da. Karışıklık olmasın diye arkadaşlar. Yani bunda av silahında şerit olduğu için hassas nişan alması bunun daha az M K on ikiye göre. M K on ikiye istersen üstünde ray sistemleri de var. Ee, şey işte red dot vesaire takabiliyorsunuz. Koyalım. Bu silahımız da hazır olsun burada. Havalı tüfeğimizi de çıkaralım. Hatsan havalı tüfeğimiz. Bununla başlayalım önce. Şimdi kırk beş metre havalı tüfekle, dürbünle. Arkadaşlar dürbünün hizalaması da tam net olmayabilir ama ben kendime göre hizalamıştım. Hedefe bir bakalım. Emniyeti kapattık. Açtık daha doğrusu. Tam hedefin ortasına nişan alıyorum. Evet, şimdi attı. Evet. Engin Bey, hedefe bir bakalım. Havalı tüfek nasıl bir etki bırakmış hedefte? Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi havalı tüfeğimizin yani ayarı güzel. Sadece yükseklik ayarı yapılması lazım. kırk beş metre olduğu için mesafe ve e, havalı tüfekte bu gazlı sistemlerde her atışta gaz biraz azaldığı için mesafe biraz daha aşağıya düşer. Ona göre işte tüpün içindeki havaya göre biraz hafiften yukarıya nişan alırsanız arkadaşlar hedefi vurursunuz. Evet, bu havalı tüfekle yaptığımız atış. Yani güzel. Şimdi vursan tüfeğimizle düşürelim şeyin içine. Evet. Atışımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, havalı tüfekle attığımız yer, e, normal av tüfeğiyle nişan alıp attığım yer burası. Evet. Gördüğünüz gibi burayı sıyırmış. Buraya nişan almıştık. kırk beş metreden. Kurşun burayı sıyırmış. Ee, bu ne demek oluyor? Ee, av tüfeğimde ben domuz avında kullanmadığım için yani böyle hassas ayarını bilmiyorum. Yani yapmadım daha doğrusu. Hiç ilk defa burada ateş ettim. Buraya vuruyor. Ama saçma attığım zaman tabii ki saçma yayıldığı için hani buraya vurması zaten iyi bir şey. Bunu da böyle diyelim. Evet, bu sefer vurduk. Yani ilk atıştan sonra arkadaşlar biraz dediğim gibi tüfeğin namlusunu yukarı kaldırdım. Bakın hafif sol yaptırmışım. Yani şuraya vursan bu havalı hatsan otomatik. Evet. Şimdi M K on ikimizle ve e, tabancamızla. Demin lazerle sıfırlamasını bunun yapmıştık arkadaşlar. Umarım lazer düzgün <laughs> gösteriyordur. Bir de o iş var yani, lazere güvenmemek lazım. İyi bir marka almıştım ama Vektör diye. Bilmiyorum. Bir de bununla atışımızı şimdi yapacağız. Omzuma iyi dayayım yoksa omzum çürüyecek atmaktan bugün. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın şimdi size güzel bir şey söyleyeceğim. Domuz avına av tüfeği, normal şeritli av tüfeğiyle çıksaydık bunu buraya ve buraya atıyorduk. Bakın lazerle sıfırlama yaptık. Daha ilk atışım. M K on iki ile yapmış olduğum ilk atış arkadaşlar. on ikiden vurmuş hedefi. Yani bu e, tam domuz avı için ideal bir silah diyebilirim size. Bu M K on ikiyi.
kırk beş metreden nokta atışı yapılabiliyor.
kırk beş metreden nokta atışı. Evet, havalı tüfek gibi nokta atışı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Seri atışını da deneyeceğiz. Bir sonraki silah tanıtım videomuzda ayrıntılı şekilde atış testinde. Gel Engin, arkadan bakalım.
Oo.
Arkadan da arkadaşlar beşe onu dört milim duralitten sonra beşe onu parçalamış çıkmış buradan. İçinde değil bu. Bu bunu parçaladı çıktı. Bak gel.
Evet.
Bu çıkar tabi. Bu iki tane beşe onu bile götürür. Yani hiç. Onun için böyle ince bir şey dikmedim buraya. Domuz kurşunu atacağımız için arkadaşlar. <laughs> Bunu düşündüm. İlk şeyimizi kalın beşe on diktim. İnşallah parçalamayız. Şimdi Walther tabancamızda. Şimdi kırk beş metreden normalde tabancayla atış olmaz arkadaşlar. Çok aşağıya düşer mermi. bir iki atacağız, deneyeceğiz. Normalde tabancanın atış mesafesi yirmi beş metredir. Bir yirmi metre yaklaşacağız. Tekrar atış yapacağız. Evet. kırk beş metre atışı yapalım. Çift tek elle atışı daha sonra tabanca tanıtımında yaparım. Evet, ağzına verdik. Hedefi vurduk kırk beş metreden. Evet arkadaşlar. dokuz milim tabancanın kırk beş metreden bakın. Hedefe yükseklik mesafesi aynı. Hiç dokuz milim Walther tabanca aşağıya iniş yapmamış daha kırk beş metrede hiç.
Peki hedef alırken nereye hizaladın? Yukarıdan mı?
Hedef, hayır, hedef alırken tam şuraya hizaladım. Şuraya hizaladım. Bak, hizaladığım yerin tabi el namlu kısa olduğu için en ufak bir titremede sağa ve sola sapma yapabiliyor. Yani bir milim bile elin atarken, tetiğe basarken titrese bu bu kadar sapma yapar tabancada. Tabancada vuruş tüfeğe göre yüzde iki yüz, yüzde üç yüz daha zordur. Yüzde hatta beş yüz daha zordur. Tabancayla atmak bir sanattır yani. Ee, o açıdan ama bu atış bana göre güzel bir atış. Yani şöyle küçük bir hedefe zaten atış yapılmıyor kırk beş metreden arkadaşlar genelde. Şu atış güzel bir atış. Ee, fakat bakın on iki kalibre av tüfeğinin vermiş olduğu zarara bakın.
Parmak gidiyor yani.
dokuz milime bakın. Yani av silahının yakın menzilde ne kadar etkili olduğunu her şekilde buradan görebilirsiniz. Buraya da
Walther.
Walther tabanca. Şimdi arkadaşlar havalı tüfekle atmış olduğum şey buraya geldi. Şimdi havalı tüfekle tekrar atış yapacağım. Fakat şu tarafa atış yapacağım. Beyaza. Havalı tüfek bunu deliyor mu delmiyor mu? kırk beş metreden bu dört milim duraliti ona test, test edeceğiz. Beyaza atıyorum. Delsin diye. Emniyeti kapattım. Sağ üst köşeye. Vurdu herhalde. Gidip bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üst köşeye attım. Mer, e, havalı tüfek saçması buraya geldi. Bakın bunun da etkisini. Gayet etkili arkadaşlar. dört, e, kırk beş metreden beş buçuk milim saçma atıyor ve dört milim duraliti deldi geçti, arkasında parçaladı. Yani burada bir kuş vesaire bir şey olduğunu düşünün, direkt indirir. Ama tabii kırk beş metreden ince hedef yapmanız, ince ayar yapmanız lazım. Daha iyi bir dürbün kullanmanız lazım. Sağ üst köşeye attım. Bakın mesafe biraz yukarıya nişan alacaksınız dediğim gibi. Şuraya attım, buraya vurdu. Yani onu atarken ayarını iyi bilmeniz lazım. Arada bir hizalamanız lazım. Evet. Evet, hedefimizdeki Vursan otomatikle atmış olduğumuz yer. Hatsan havalıyla attık. Deliş gücünü göremediğimiz için tekrar attık. dört milim duraliti kırk beş metreden deldi arkadaşlar. M K on iki ile attık. Hedefi tam on ikiden vurduk. Deldi geçti. Arkadan beşe onu da deldi geçti. Bakın ee, Vursan otomatikle ilk atışımız böyleydi. Ayarını bilmediğimiz için ikinci atış burada oldu. Walther tabancayla da kırk beş metreden hedefe attık. Burayı vurduk arkadaşlar. Şimdi hedef tahtasını yeniliyorum. Seri atış yapacağım. Şu görmüş olduğunuz dokuzlu kurşunla ateş edeceğim. Buradan hedefe bakalım kaç tanesi hedefi vuracak bu mesafeden. kırk beş metre misket atışı arkadaşlar. dokuzlu misket. Emniyeti kapatalım. Evet.
dört, beş, altı.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir, iki, takip edelim. üç, dört, beş, altı. Başka var mı? Evet arkadaşlar, altı tane dokuz saçmanın altı tanesi, daha doğrusu dokuz misketin altı tanesi hedefe vurmuş. Ee, gerçekten güzel yani, çok güzel bir e, kırk beş metreden, yani burada birinin olduğunu düşünün arkadaşlar.
Delik deşik olur.
Yani e, isabet etmeme şansı yok. Yani kırk beş metre, ama daha fazla öteye giderseniz kırk beş metreden öteye gördüğünüz gibi saçmaları, şeyleri, misketleri. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane misketimiz şeyi delmiş. Yaklaşık da her bir misket arkadaşlar dokuz milimetre e, tabancaya eşdeğer olmasa da yedi altmış beşe eşdeğer arkadaşlar. Etkisini görüyorsunuz. Evet, şimdi daha kısa mesafeden atacağım bu misketi. Bir yirmi beş metreden atacağım. yirmi beş metre testi yapacağız. Evet. Burası yirmi beş metre arkadaşlar. yirmi adım yaklaştık hedefe. Şimdi aynı misketle buradan atıyorum. Buradaki etkisini görelim. Şimdi on metreden atış yapacağız. Şuradan on adım sayalım hemen. Geniş geniş on adım. bir, iki, üç, on. Evet. on metreden misket atışımızın ikincisini yapalım. Emniyeti açalım.
Of.
Evet. Şimdi grupmana bakalım hemen. İki tane girmiş oraya herhalde.
Tahmin ediyorum ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şuraya girmiş. dokuz şuraya girmiş. on. Başka var mı? O on bir tane mi var bunun içinde?
Ondan fazla on iki tane.
on bir, on iki. Evet. Demek ki içinde misketinde on iki tane olduğunu öğrendik. Bu sayede on metreden yani <laughs> paramparça etmiş. Arkadan çıkış etkisine bakalım.
O.
Yani hep evet, misketler de gördüğünüz gibi beşe ona denk gelen yerden arkadaşlar delip geçmişler. Yani silahın etkisini görüyorsunuz gerçekten. Yani kalın saçma demeyeyim kurşunla atıldığı zaman gerçekten öldürücü silahlar. Bir numara şoku atıyoruz şimdi. Deniyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi hedefin üstünde kaç tane saçma var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz saçma iş, iş, isabet etmiş arkadaşlar. Daha öncekinde bir saçma vardı. Bakın sekiz kat artmış vuruculuğu. Ve her tarafında arkadaşlar. Uzak mesafede ördek, keklik vesaire kısa namlulu tüfek kullanıyorsanız benim gibi bir numara şek şok ideal. Gördüğünüz gibi arkadan da etkisi hedef tahtasının gördüğünüz gibi. Evet. Ben size son olarak bu av tüfeklerinin yakın mesafeden ne kadar öldürücü olduğunu göstermek için bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu kağıdın oradan. beş metreden hedefe atacağım. Saçmalar dağılmadan gidecek. Bu e, altı numara saçma hedefte hedefi ne hale sokuyor hep birlikte görelim yakın mesafeden. Evet.
Oho.
Evet. Arkadaşlar bu etkiyi ne bir tabanca, ne bir kurşun, ne bir domuz kurşunu hiç kimse, hiçbirisi veremez. Ben size bunu göstermek istedim. Bakın.
Bakın arkadaşlar, elimizi sokabilecek kadar neredeyse bir delik var.
Üç parmak paramparça etmiş. Gelin. Arkadaki beş onun haline bakın. Yani şunu demek istiyorum. Yakın mesafede av tüfeği bütün silahlardan çok daha etkili ve öldürücü arkadaşlar. Bakın. Paramparça etmiş. Bunu insan olduğunu düşünün. Vücudunuzda kemiğe değdiği yerde paramparça eder. Kemik bırakmaz.
İç organları paramparça eder.
Yani kurşun sadece deliyor. Görüyorsunuz. Sadece deliyor. Ama uzak mesafeden de deliyor bu kurşun. Av silahı uzak mesafeden etkili değil. Gördüğünüz gibi şu duraliti zor deliyor arkadaşlar. Çıkamamış bakın. Fakat yakından attığınız zaman yüzlerce saçma bir noktaya gittiği zaman etkisi bu oluyor. Daha anlat, yani görsel olarak gördünüz. Söyleyecek söze gerek yok. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.